Arkadaşlar bugün yine bir Free Fire dereceli bir maçla karşınızdayız ve oyuna girmeden önce size şunları söyleyeyim. Videoya abone olmayı, like atmayı ve çanı açmayı unutmayın. Ve şarkı açalım size. Ve şarkımızı açacağız birazdan, dereceli maçımızı yapalım. Evet. Şarkımızı açıyoruz. Evet, şarkıyı açtım arkadaşlar. Şarkıyla sizi baş başa bırakıyorum. Tekli oynayacağım bu arada. Başlasın maç. İlk baş şunları yapayım arkadaşlar. Ondan sonra. Hayır, tek oynayacağım ben. Hayır. Evet. Evet. Evet, yapalım. Sizin şansınıza güzel bir şey çıkar. Ve hayır, ikramiye jetonu çıktı ve başla. Abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Ve çanı açın. Adamlar benim yanımda. Bu elden sonra 4 vs 1 atmayı düşünüyorum arkadaşlar. İstediğiniz bir video olursa söyleyin. Onun için onu da çekebilirim, atabilirim. Ve şu anda şimdi Ronaldo'nun yanına gidiyorum arkadaşlar. Ve ekran alıntısı ve hemen bir. Evet arkadaşlar, dereceli maça bir dakika kaldı. Bir saniye. 2 saniye. 3 ve 4 ve 5 ve birazdan açılacak. Evet, girmesini bekliyoruz ve ikram bir şey haritada, ganimet haritasında işaretlendi. Hayır, hangarın oraya çıktı ve Factory'nin orada atladık. Hangara doğru gidiyoruz. Çok zor bir gidiş olacak bence. Clock Tower. Hangarı görüyorum. Hangara doğru gideceğiz ama zor olacak.
Clock Tower'ında yerdeyiz ve süzüle süzüle oraya kadar gidebilir miyim ki? Gidemedik ve çok uzaktayız şimdi. Ben burada eşyalarımı alıp oradan gideceğim. Clock Tower ve evin çatısındayız ve yere düştük. Ve camdan içeriye girelim. Hiçbir şey yok. Silahımızı alalım, o bize yeter. Evet. Evet. Ve silahlar MP40, UMP, X, X ve atladık ve ikinci evdeyiz. Şu anda Clock Tower'ına hiç girmekte değilim ve şu evleri kontrol ettikten sonra bir ilerleyeceğim zaten. Orada da silah verecekler ama çanta falan vermeyecekler. O yüzden can kiti çantayı falan ben burada bulmam lazım. Can kiti çantayı falan ganimet de vermiyorlar arkadaşlar ya. Ben de vermedikleri için burada ilk baş bulacağım her şeyimi. Oraya doğru yol alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi şarkımızı değiştirdik, o yüzden durdum. Evet, şöyle adam buldum arkadaşlar. Ve kafa atma öldü. Kafa atacaktım arkadaşlar, böyle iş yoktur ya. Kafa atacaktım. Olmadı. Evet arkadaşlar, şurada da bir kişi varmış. Kafa! Evet arkadaşlar, dining yapacağımı şimdi yaptım. İki leşe çıktı bile. Evet. Can kiti buldum. 42 kişi kalmış arkadaşlar. Aslında Clock Tower'a çok kişi geliyor. Ben üst taraflara çıkmadığım için şu anda tek az kişi değil. Üst taraflara çıkmayayım. Aha, bir kişi daha buldum arkadaşlar. Ve şöyle bir kafa atmayı düşünüyorum. Dur. Evet, kafa. Arkadaşlar kafa atmayı deniyorum bu oyunda da. Ama çok güzel kafalar gidiyor. İki kafa attım şimdiye kadar. Öbüründe de kafa atacaktım. Olmadı. Evet, katana. Kullanalım. Şurada gördüğüme göre bir tane araba vardı. Evet, araba buradaymış. Ama ganimete kadar gideceğiz arkadaşlar. Yiyelim mantarı. Evet arkadaşlar. Evet, gidelim şöyle yürüyerek. Araba.
Evet, şimdi içerideyiz. Lan bu ganimet nerede? Ha, dışarıdaymış ganimet. Evet, ganimetteyim şu anda arkadaşlar. Ganimette her şeyi verdi. Ve hepsini aldığım 3 seviye çantayı falan verdi. Evet, şimdi burada SMG cephanesi var. Bir kask. Evet, 3 seviye kask. Ve şöyle bir giriş yaptık ve şimdi geri dönüyoruz geldiğimiz yere. Ve şimdi şöyle bir dönüş yapalım ve şöyle bir gidiş. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ve çok güzel videolarla karşınızda yine olacağız. İstediğiniz bir video çekebildiğim bir video olursa lütfen yazmayı unutmayın. Evet. Şöyle. Şöyle de. Uhu. Hayır arkadaşlar, Danger'e giriyorduk arkadaşlar şimdi. Evet, şurada inelim de Danger'e giriyorduk arkadaşlar ya, son dakika. Patlamadan ucuz kurtulduk. Aha, arkadaşlar adam gördüm sanki. Haritada belli. Evet, adam var burada. Ha, nerede lan bu adam? Arkadaşlar adama bakıyorum. Adam yerde herhalde. Ve şunu alayım bir ilk baş. Evet arkadaşlar, adamı gördüm. Evet, tek atışla öldürdüm. Bakalım şöyle şunu ki. Bakalım arkadaşlar. Danger gitti arkadaşlar. Şimdi girmeye hiçbir sorun olmayacak. Güvenli bölge küçülüyor arkadaşlar. Drop düştü arkadaşlar ama çok uzağımızda. Yakın değil işte. Olsaydı gidecektim oraya kadar. Ama yakın değil, çok uzakta. Ulan yine. Evet. Bir can kiti. Evet, alalım. Evet. Şöyle.
Arkadaşlar evlere girmeyi sevmiyorum. O yüzden böyle dışarılardan toplamayı seviyorum ben. Dışarılardan toplamayı seviyorum arkadaşlar. Eve girmek bana göre bir şey değil arkadaşlar. Hiç sevmiyorum. Dışarılardan topluyorum ben de o yüzden. Ve şimdi de mayın aldık. FAMAS SKS. SKS'yi aldık arkadaşlar. Ve atladık. Hadi Fortnite. Ve mantar yiyelim, mantar. Arkadaşlar burada motor olması lazımdı ya. Ben mi yoksa yanlış biliyorum? Motor olması lazım. Evet, Clock Tower'dan çıkıyoruz. İyice yukarılara çıkıyoruz. Adam gördüm yoksa yanlış mı? Adam görmüşüm gerçekten de arkadaşlar. Evet. Böyle biraz kafa kafa. Arkadaşlar adam kaçıyor. Adama doğru koşuyorum. Adam kaçıyor. Gitme bir yere. Şarkı var. Arkadaşlar adam kaçıyor. Adama doğru koşuyorum şu anda. Şarkı var ya, o yüzden geliyor. Evet arkadaşlar adam yine kaçıyor. Evet evet. Aldım arkadaşlar. O tarafta bir kişi daha var. Adamın sıktığı yere doğru koşuyorum şu anda. Evet adam orada varmış. Haritada belirgin.
Hep aynı kitabı okurum ben.
Evet birini aldık. Arkamda biri mi var diyeceğim. Adamlar sıkıyor. Güzel zaten. Evet arkadaşlar birilerini daha görüyorum. Arkadaşlar şu tarafta biri kaçıyor. Oraya doğru koşacağım arkadaşlar. İki kişi gördüm. Biri şu tarafta, biri de bu tarafta. Bu taraf yine ilk baş gidiyorum. Bu tarafınkini aldı arkadaşlar şu arkadaş. Ve kaçıyor şu anda kendisi arkadaşlar. Arkadaşlar koşacağım oraya kadar mecburuz. Kilimi çaldı ve ben de onu aldım. Kilimi aldı o benim. Evet şöyle şu tarafa. Evet drop düşüyor bu tarafa.
Drop düşüyor arkadaşlar. O tarafa doğru koşuyorum şu anda. Ama drop düşmüş. Ana. Drop. Yakın drop. Çok uzakmış. Factory'deymiş. Boşuna buraya kadar koştum. Buraya kadar gidemem. O da var. Alan geliyor sonra. Şu taraftakine gidelim biz de. Evet, bu yakınmış. Dibimizdeymiş hatta. Arkadaşlar bunu soyanları ben soyacağım. Bunu kimse soymuş mudur arkadaşlar sizce? Bence soymuşlardır. Çünkü atalı çok oldu. Şimdi 24 kişi var arkadaşlar. 7 leşle. 7 leşle. Oo.
Sen niye bir şeyler kapatmıyor? Ne ya?
Anne.
Ne?
Bir de
Ne dedi çekin hayır?
vallahi. Vallahi.
Bakın bana.
Evet arkadaşlar.
Bizi kapatıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi videodayım.
Ahmet, onlara.
Evet arkadaşlar, şimdi adam bu tarafta hiç yok. Binsakki'de kimse yok. Ve yukarıya doğru PK doğru çıkacağım. PK doğru çıkıştayım. Ve PK doğru çıkıyorum. Ama PK'dan önce aha, arabada birini gördüm arkadaşlar. Arabada birini gördüm.
Hadi.
Arabada birini gördüm. Arabada. Oo, öldüm. Adam arabayla bana vurdu. Evet arkadaşlar. Bu videoda 24 ya da 23. olduk. Ama neden ben de bilmiyorum. Adam arabayla geldi bana vurdu ya. Böyle olmaz işte. Bronz 2. Arkadaşlar ben oyuna yeni başladım. Ve videolarıma like atmayı unutmayın. Ve bir de abone olmayı unutmayın. Ve çanı da açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Yeni videolarla yine karşınızda olacağız.